Şey zepseli. Abo.
Evet arkadaşlar, kadayıf sarması yapıyoruz. Kadayıf sarması için malzemelerimiz ceviz, kadayıf.
Ortalama bundan bir paketten ortalama bir tepsi çıkıyor. beş yüz gramlık.
Böyle sarıyoruz. Ondan sonra üzerine ne yapıyorduk ablam?
Üzerine e, bir tepsiye bir paket tereyağı, az bir çay bardağından eksik de sıvı yağ katıyoruz, eritip üzerine gezdirerek döküyoruz. Bir, te, he, he, bir çay bardağından eksik e, sıvı yağ, bir pakette tereyağı.
Sıvı yağ, tereyağı.
iki yüz elli gramlık eritip onu üzerine her şeyin üzerine gezdiriyoruz.
Şerbeti, şerbeti de birebir. Bir litreye bir kilo.
Şerbeti de birebir. Ortalama bir tepsiye bir kilo şeker, bir kilo su, on beş yirmi dakikaya yakın kaynatıyoruz. Sıcak bir şekilde üzerine döküyoruz.
Çok pratik, çok basit ama çok lezzetli bir. Bu sene valla yemeğe doyamadık buna. Gayrı ben evde bunu sık sık yapar yerim. Keşke tatlı yemeği bıraktıydık ya.
Pratik oluyor yani, günlük evde yapılabilen bir tatlı.
He. Ama satın alınanın hepsinden güzel bence.
Bu buterden katıyoruz. Eridikten sonra da bir çay bardağından tereyağı olacak.
Evet arkadaşlar, bu margarin değil, tereyağı.
Biz Almanca buter diyoruz ya.
He. Sıvı yağ koyuyorsun değil mi ablam?
Evet, e, bir çay bardağı da sıvı yağ koyuyorum.
İşte. Hı, çay bardağı da sıvı yağ.
Bu ben fazla koydum. Tepsilerimiz fazla da ondan fazla koyuyorum.
Evet.
Bu iki tepsilik.
Evet, evet.
Şey, e, Ahmet Hanım orada mı? Nerede? Ha.
Evet, yağımız burada eriyor arkadaşlar.
Öbürü zor mu yapması? Öbür yuvarlağı yapması zor muydu?
Arkadaşlar, Nezahat ablamın aldığı, yaptığı şeyi aldım elime. Bir de ben göstereyim böyle. Ben de böyle yapıyordum. Avucumun içinde çevire çevire. Hı.
Bir de şöyle güleyim. Teşekkür ettim. Evet arkadaşlar. Şimdi tereyağlarını bu şekilde bir bardak da sıvı yağ vardı. iki yüz elli gram, iki yüz gram sıvı yağ, iki yüz elli gram tereyağı bir tepsi için, ama bu büyük tepsi olduğu için iki tepsi biraz iki bardak oldu.
Bu büyük tepsi, biz yani küçük tepsiye fazla koydum ben, büyük oldu.
Nezahat ablam, bütün amacımız bu güzelliği, bu lezzetli tatlıdan herkese öğrenip faydalanması için.
Tamam.
Tamam değil mi?
Şimdi fırına verelim. Ev fırında iki yüz derece.
Fırında iki yüz derecede burada.
Burada ayarlayamıyorum. Burada beş yüze de açıyoruz yeri geliyor. üç yüze.
Yani yüzü kızarınca oluyor.
Yani yüz seksen, yüz seksen iki yüz derece ev fırınında.
Bunları biliyordun değil mi?
Evet.
yüz otuz beş iki yüz lirası.
Parası da kağıt para, bütün parası yok. Parayı evden verecek bana.
Ama yani çok toplanan o yani.
Fırına vereyim de.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Aleykümselam. Nereden böyle?
Ben aşçıdayım, çalışıyorum.
Halimi görüyorsun değil mi?
Evet arkadaşlar.
Yok yanmamış, yanmamış.
Her tarafın kızarması için şöyle yapıyoruz diyor
Yok güzel güzel.
He, orta çok ateş veriyor ya.
bak. Heh.
Onu, onu kurtarmaya çalış.
O zaman böyle yapıyoruz.
İşte.
Ya biz de kenara çektiydik onu. Sonunda bir şey yok ama.
Onda bir şey yok. Yine de koy işte şey yapmasın.
Hı hı.
Hira gitme kızım.
Nereye sen gel. Doktora mı gidiyorsun?
Yok şey biliyor.
Onun için malzemeleri
Bir litre suya bir tane şeker.
bir litre suya bir tane bir kilo şeker.
Şey var. Göz kararı.
Evet, göz kararı da şey koyuyor.
Şöyle bir az biraz daha bir bardak daha fazla koyabiliyoruz bazen şimdi.
Evet arkadaşlar, kaynama payı olarak da biraz şöyle yaklaşık iki yüz elli milimlik su koydum.
Yani biraz da böyle.
Bir bardak civarında. Şekerimizi, tabii mutfak çok kalabalık olduğu için böyle Oluyor.
Kalabalık.
Bugün de olma ihtimali var ha.
Ama en az dört yüz kişi geliyor
Mehmet'in fazla, bugün de kalabalık olur.
Dünkü gibi fazla geliyor.
günlük.
He.
Bu kadar kalabalığa da bu kadar anca yoğun çalışma dayanır. Nizaim ablam e, tatlımızın şerbetini veriyor. Son aşaması. Üzerine de sonra herhalde yeşil çam fıstığı şey diyecek. Dilerseniz çam fıstığı, dilerseniz yine ceviz, fındık içi gibi sevdiğiniz yemişlerden ekleyebilirsiniz. Ablamın eline koluna sağlık. Bu tatlıyı ben çok sevdiğime göre herkes de sevecektir. Ellerinize sağlık. Teşekkür ederim.